Merhaba. Bugün soyağacı açılımı, halk arasında bilinen adıyla aile dizimi konusundan söz edeceğiz. Aile dizimi nedir? Bizim hayatımıza nasıl bir katkısı bulunur? Ve bunun e, köklerinde aslında nasıl bir bakış açısı var? Bunu konuşacağız. E, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan başlayan bir serüven bu. Zulu kabilesine gidiyor, giden bir bilim insanı orada yaptığı araştırmalar sonucunda e, ailenin atalardan gelen problemlerinin bizde sağlık sorunlarına, bizde kız, hayat döngülerinin kısırlığına ve e, ilişkilerimize, e, hissedişlerimize, başarılarımıza nasıl gölge düşürdüğünü ya da nasıl teşvik ettiğini anlatan çok özel bir çalışma. Almanya'daki Hellinger Enstitüsü'nün e, şu anda halka uyguladığı, Almanya'da doktorların reçeteye yazdığı bir çalışma bu. Ve biz doksanlardan bu yana yavaş yavaş bundan haberdar olmaya başladık. Bu konunun uygulanışını öğrenmeye başladık. Ve aslında anonim olan bu konu bizim yaşamımıza hem bakış açımız açısından hem farkındalık açısından çok büyük katkılarda bulunuyor. Şimdi bugün bu konuyu biraz açacağız. D N A'mızla ilgili fikrimiz var ama aslında onun ne kadar muhteşem bir kuantum çip olduğunu biliyor muyuz? Ve bu çip bir yayın yapıyor. Bizler de bir yayın yapıyoruz aslında. Bilirsiniz, bazen kapıdan biri girer ve o bir enerji yayar. Neşeleniriz veya içimiz kararır. Bunun gibi D N A'mızda kayıtlı aile döngülerimiz, örgülerimiz bir yayın yapmakta ve bizi şekillendirmekte. Hangi açıdan şekillendirmekte? Fiziksel açıdan da. Böbreklerimiz, karaciğerimiz, omurgamız bu D N A çipinden yayınlanan rezonansla biçimleniyor en başta. Bunun altına baktığımızda savaşlar, göçler ve daha bir sürü hikayeler buluyoruz. Ve bu hikayelerin deşifre edilmesi her şeyin bilinmek istenmesi prensibiyle bağdaşarak yaşamımıza şifa sunuyor. Bunlar açığa çıktığında zihin bunlardan özgürleşmeye başlıyor. O kadar kolay değil tabii. Bazı antrenmanlar da yapmak gerekiyor. Ancak başlı başına sanki Pandora'nın kutusu açılmış, içinden bizleri karartan, yaşamımızda blokajlar oluşturan, bize engel olan atalarımızın yaşadıkları çıktıkça bir hafifleme, bir rahatlama, Dizimlerden sonra hissedilen bir pervasız umursamazlık, sanki bulutların üzerinde yaşıyormuş gibi hafifleme hisleriyle kendimizi özgür bırakıp daha iyi, daha başarılı, daha farkında bireyler olmaya başlıyoruz. Soylarımız önemli. Onların bizde izleri var ve bunlar bizim D N A'mızda kayıtlı. İşte e, soy ağacı açılımı, e, bilinen adıyla aile dizimi bizde böyle bir yolculuk başlatıyor. Çok sihirli gibi, çok e, ilginç. Bu bir fenomen ve her seferinde kendini açığa çıkartan ve iyileştirmeler yaratan bir fenomen. Bunu yaşayarak, görerek, hissederek, içinde bulunarak keşfedebiliriz. Ve özenli de olması gerekiyor tabii ki. Bu dizimi yapan kişilerin çok uzun yıllar bu konuda çalışmış, eğitim almış, psikolojiden ve insandan anlayan bir altyapısı olması kaydıyla bizi kendi hayatımızın çok daha yüksek bir versiyonuna taşıyan, bunu doğal olarak yapan ve muhteşem sonuçlara ulaşabileceğiniz çok özel bir çalışma. Aile dizimiyle insanlar nasıl bir farkındalık, nasıl bir aydınlanma yaşarlar? Biraz bundan konuşalım. Zaman önce böyle bir dizim yapıldığında bu kişi ağlayarak, çok üzülerek ve çok ciddi bir rahatsızlığa sahip olduğunu söyleyerek gelmişti. Ve şifalanmak, bu konuda yapabileceği bir şey varsa yapmak istiyordu. Tabii ki tedavisini bırakmadan bu konuya devam etti. Ve onun aile geçmişinin halının altına süpürdüğü müthiş travmalarını ortaya çıkardık. Bunlarla yüzleşti. Gerçekten gözlerinden süzülen yaşlara değdi. Ve sonrasında bunların ortaya çıkması, bunların kendisinin asla söyleyemeyeceği şeylerin e, oyuncular vasıtasıyla, bu sistem vasıtasıyla ortaya dökülmesinden önce rahatsız olup sonra rahatlayarak e, kendini iyi hissetmeye başladı. Bu sürecin devamında tedavisiyle birlikte özgürleşen zihni ve içinden akıp giden travmalarıyla iyileşti. Bu çok iddialı. Biri bana bunu anlatsa bana bunu göster derdim. Ben e, gördüğüm ve dokunabildiğim şeylere inanan birisiyim. Teoriler veya başkalarının ne dediği benim için sadece cebime koyacağım bir şeydir. Bunları ben gözlerimle görerek şahit oldum. Kendi hayatımda da çok enteresan, bilmediğim hikayelerin açığa çıkışı bu sistem sayesinde oldu. Ve bunu dokuz yıldan fazladır uygulayarak her seferinde büyük bir şaşkınlık ve hayranlıkla e, karşıladım. E, ve şimdi bu bilgileri biraz paylaşmak istedim.
Eğer bu konuda sorularınız varsa bana Instagram adresimden veya videonun açıklama bölümündeki mail adresimden sorularınızı iletebilirsiniz. Sizi yanıtlamaktan, bu çok özel dünyaya davet etmekten, oradan haberler vermekten mutlu olacağım.